Hepinize merhabalar. Beyaz Karınca kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün size Minecraft nasıl indirilir telefonlara. Yani ama Android, iOS değil. iOS farklı bir yol. Android işletim sistemi olanlara indiriliyor. iPhone olmayanlar yani. Ve de bilgisayara indirilmez zaten, bilgisayar olmaz. Evet, bilgisayar türünden de gelebilir. Onu da bekleyin. Bilgisayarda da indirme gelebilir. Evet, burada benim kanalımı gördüğünüz üzere abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim Google'dayı. <laughs> Minecraft cepte gördüğünüz üzere şuraya Minecraft cepte yazıyorsunuz. Aynı yazdığım gibi. İlk çıkana tıklıyorsunuz. En yeni sürümüne tıklıyorsunuz telefonlar için olanına. Minecraft APK. Evet, şöyle gelelim şuraya. Burada hemen indir var. Hemen indire basıyorsunuz. Diğerlerine basmayın çıkanlara. Dosyalar, bu türde dosyalar cihazınıza zarar verebilir. Yine de Minecraft Pocket Edition indirdiniz mi diyor. İşte indirmek istiyor musunuz diyor. Siz burada tamam basacaksınız. Siz zaten indirmek istiyorsanız zarar vermez. Size o kadar şey diyor da zarar vermez. Ufak ufak şeyler var. Onlar zarar vermez. Yani virüs mürüs yok. Yanlış anlamayın. Tamam basacaksınız burada. Burada ayrıntılar var. Ayrıntılara basıyorsunuz. Burada iniyor. Bu yavaş iniyor. Bendeki neden yavaş iniyor şu anda? Şeyden bir tane daha olduğu için <laughs> yavaş iniyor, evet. Bunu kapatayım, ben de in zaten Minecraft Pocket Edition yazıyor. Ona basıyorsunuz. Minecraft yüklendi. Yükleniyor şimdi. Direkt ana sayfanız zaten geliyor Minecraft yüklediğiniz zaman. Evet, bekleyelim biraz. Biraz sürebilir. İnternetinize bağlı. Yok pardon, internetinize bağlı değil, yüklemek internetinize bağlı daha deminki. Dediğim gibi bu Minecraft bilgisayara indirileni de gelebilir. Onu da çekeceğim. Mod yükleme de gelebilir. Modlara eşya modu, televizyon modu falan var, onlar da evet. Şimdi yüklendi. Uygulama aç. Açalım uygulamamızı. Sevgili Minecraft'ımızı. Evet. Evet, açıldı gördüğünüz üzere. Beta dediğim biraz da Minecraft'ın aynısı, tıpatıpı benziyor ama bazı şeyler yok sadece. Bazı şeyler, ufak ufak şeyler yok. Ondan aynısı zaten paralı biliyorsunuz, 60 küsür mü öyle bir şey. Burada yüklendi Minecraft'ınız şimdi. Böyle oyna var. Şöyle arkadaşlarınızı buradan alıp davet edebiliyorsunuz. Sunucular. Sunuculara giremezsiniz isteseniz de. Çünkü bunlar sizin orijinal Minecraft istiyor. Orijinal Minecraft girmeniz lazım. Bir de normalde de girilmiyor zaten. Evet. Giremezsiniz. Burada oturum aç falan var. Onları tıklamayın. Böyle profil ayarlar var. Ayarlardan istediğiniz şey yapabilirsiniz. Şuradan dil değiştirme var. Dil değiştirmeyi de yapalım. Ayarlara gel.
Şuradan en altta dil var. Siz burada language yazabilir. Language İngilizce'de dil demek ya. Şuradan geliyorsunuz, Türkçe yapıyorsunuz. Evet. Bu kadar basit arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İleride telefona ya da bilgisayara mod yükleme, skin yükleme videosu da gelebilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Like atabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. İstediğinizde size özgün bir şey. Görüşürüz. Bay bay.